Selam beyler, ben Zaman Kaybından Cem, yanımda Eren.
Selam beyler.
Bugün size ilk klasımızı sunacağız, M dört klasını. İsterseniz size bir gösterelim e, klası. Gördüğünüz gibi sağda bu klası kullanıyoruz. Şimdi birazdan maçta niye bu klası kullandığımızı size açıklayacağız. İsterseniz maça geçelim. Gördüğünüz gibi Hardhat'te bir Team Deathmatch maçı. Bunu oyun ilk çıktığı zamanlarda oynadım bu maçı. Ve o kadar iyi olmayabilir zaten, Twitter'da kaydettim. Zaten oyun ilk çıktığı anda direkt satın aldım Steam'den, oynamaya başladım.
Fiyatı ne kadardı?
Ya yetmiş dolar ya.
<laughs>
Ya zaten oyunu oynadım, kazıklanmış hissettim. Neyse. M W üçten sonra konuşuruz, maça geçelim.
Maça geçelim.
İşte M dört kullanıyorum bu maçta. M dört, e, gerçekten iyi bir silah. Hani, e, çok görmediğiniz bir silah M dört. Çünkü en başta çıkıyor dördüncü level'dan Create a Class yapabildiğiniz anda ve daha sonra e, yeni assaultlar gelince, yeni silahlar çıkınca M dördü kullanmamaya başlıyor.
İnsanlar es geçiyor.
Evet. Ama, e, bence hiç öyle yapılmaması gerekiyor. Çünkü M dördü oyundaki en iyi assaultlardan biri bence. Ve hani o kadar erken çıkıyor ki bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Oyunun en başlarında assault kullanacaksanız M dördünüzü alın ve, e, güzel maçlar geçirmeye başlayabilirsiniz.
Peki şimdi ilk olarak hangi attachment'ları önerirsin?
Şimdi M dördün Iron Sight'larını denedim. Iron Sight'ları hiç fena değil. Iron Sight'larıyla oynanabilir yani. Ama Red Dot alınca tabii çok daha etkili olabilirsiniz. O yüzden ben bu, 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 bu oyunda holografik aldım ama holografik almamın bir nedeni yok. Onun yerine Red Dot da alabilirdim. Hatta Red Dot öneriyorum ben en başta gösterdiğim bir class'ta. O yüzden, ıı, ama M dörtte öyle bir çok güzel bir attachment yok yani.
Peki.
Ha, tamamen size kalmış. Ama Red Dot, evet.
Ha, biraz kişisel şey için diyorsun. Hani kim hangisiyle daha rahat ediyorsa.
Evet.
Peki proficiency'nin ne burada?
Proficiency Kick. Ya şöyle diyeyim. Red Dot ve Kick almamın başka bir sebebi de Red Dot ve Kick'in en başta çıkması. Yani ilk level bir olunca Red Dot, level iki olunca pardon Red Dot çıkıyor.
Hmm.
Level üç olunca da Kick çıkıyor. O yüzden hemen hemen oynamaya başlayabilirsiniz bu kombinasyona, bu class'a. O yüzden de Red Dot ve Kick öneririm ve beraber çok iyi oluyorlar. Uzaktan otomatik sıkmanı sağlıyorlar.
Peki eee, ikinci silah olarak ne aldın?
İkinci silah olarak, e, oyunun başlarında olduğum için pek bir seçeneğim yoktu burada. Ama işte gene bir F M G Akimbo'ları önerebilirim.
Hmm.
Birinci perküm Sleight of Hand.
Yakın mesafeden.
Evet, yakın mesafe için ayrı, ayrıca birinci perküm Sleight of Hand olduğu için, bir de bilmiyorsanız Scavenger bayağı bir sonraki level'larda çıkıyor. elli level'larda çıkıyor.
Oo.
E, o yüzden e, Scavenger olmadığı için de M dördünüzün mermisi bitecek ve e, o yüzden Sleight of Hand kullanmak zorunda, hayır. İkinci secondary'nize geçmek zorunda kalacaksınız. Herhalde de F M G Akimbo'larda oyundaki en iyi şey yani secondary. Ondan sonra perklere.
Peki e, ikinci perk'ün ne?
Ha, ikinci perküm Quick Draw. Quick Draw biliyorsunuz tabii, daha hızlı aim etmenizi sağlıyor ve gerçekten de zaten ilk çıkan perk, yani kırmızı perklerden, ikinci perk serisinden birinci perk Sleight of Hand de öyle. Gerçekten Sleight of Hand'le beraber çok güzel oluyor. Üçüncü perküm de Marksman.
E, Marksman tam neydi, hatırlatır mısın?
Ya Marksman şimdi ilk okuyunca Nebula dedim ama e, güzel bir perk. Bilmiyorsanız aim ettiğinizde eğer adam yakındaysa re-, üzerinde kırmızı bir ismi çıkıyor değil mi normalde? Marksman olunca o çok uzaktaki adamlar için de oluyor.
Evet.
O yüzden mesela adam bir yerde saklanıyorsa ve siz ona doğru aim ederseniz adamın üzerinde kırmızı çıkıyor ve adamın tam olarak nerede olduğunu tespit edebiliyorsunuz. Mesela çok ım, uzun mesafeli savaşlarda bu çok önemli.
Oo, çok güzel.
Marksman ve çoğu zaman Marksman alan kazanıyor. Yerini çok daha iyi tespit ediyor ve pat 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 Red Dot'la beraber de çok güzel gidiyor.
Evet, güzel.
Başka bahsetmek istediğim şey, e, bu oyunda ilk oynadığım bir maç. Yani oyun ilk çıktığı zamanlarda oynadım dediğim gibi. O yüzden tam nasıl oynayacağımı bilmiyordum. Çünkü her oyunu farklı oynadım yani Call of, Call of oyununu. Black Ops'ta daha farklı oynuyordum. M V ikide daha farklı oynuyordum. M V üçte de e, normalde oynadığım stille oynayamadım ilk başta. Biraz garip geldi. Hani, e, her yere koşuyordum başta ve durmadan ölüyordum. Çünkü bu oyunda ölmek kolay. Çok çabuk ölüyorsunuz.
Em, evet, oyunun şeyi çok hızlı bir oyun bu. Yani em, ama dengeyi bulmak gerekiyor.
Evet, çok hızlı oyun.
Ne her yerde koşmak gerekiyor ne de pusup durmak gerekiyor. Yani arada bir duracaksın, etrafına bakacaksın.
Evet, eğer
Hani emin olduğunda koşacaksın,
Evet, katılıyorum. Çünkü oyunda pusunca hiçbir yere varamıyorsun. Yani, e, bazı, yani Black Ops'ta pusmak bayağı bir işe yarıyordu. Ama bu oyunda öyle değil. Bu oyunda pusarsan da bir yere varamıyorsun. Pusmazsan da bir yere varamıyorsun.
koşarsan da.
O yüzden yani farklı, ikisinin arasında bir oyun şekli bulmanız gerekiyor bana kalırsa.
Evet.
Ve, ımm, Değil mi? Bu oyunda biraz öyle yapıyorum ben. Hani her yere koşmuyorum böyle. Böyle dikkatli davranmaya çalışıyorum ama pusmuyorum da.
Ee, Evet ve eklemek istediğim bir şey var. Ee, hani M dörtteyken, daha doğrusu her silahlayken, her oyun stilinde map'e bakmak en önemli şey. Bunu cidden hani vurgulayarak söylemek istiyorum. Sürekli gözünüz map'te olsun. Hatta galiba maçın bir yerinde map'e bakarak e, bir veya iki kişi alıyordum.
Evet, aynen aynen burada zaten.
Tam hatırlayamıyorum.
Senin dediğin gibi burada bekliyorum adamın gelmesini.
Hı.
Map'te görüyorum kırmızı noktayı ve pat, adam çıktığı anda öldürüyorum. O adam beni bilmiyor. Adam orada olduğumu bilmiyor ya da ben hazır bekliyorum adamı. Bu pusmak değil yani. Bu sadece adamın yerini biliyorum. O yüzden bekliyorum adamın gelmesini sabırla ve öldürüyorum ve yüzde yüz bir kill benim için yani.
Evet ama beklemek önemli. Yani map'te gördüğünüz üstüne koşmak pek iyi bir karar değil.
Evet.
Onun size gelmesini bekleyin bana sorarsanız.
Evet, aynen öyle. Ve em, bir de şey diyecektim. Assassin'lere dikkat. Hani bazen ben yani radar çok önemli. Bakmak önemli ama çok da bakmamak gerekiyor. Çünkü çok bakınca böyle eğer etrafınızda kırmızı nokta yoksa rahatlıkla rahat davranıyorsunuz ve öyle geziniyorsunuz hiç e, dikkatli olmadan. O yüzden Assassin'le oynayan çok kişi var. O yüzden onlara da dikkat etmenizi öneririm.
Evet, tabii ki.
Maçın sonuna yaklaşıyoruz. Eee, güzel bir maç oldu benim için. M dördü beni sevdiren bir maç oldu. Sonlarda G otuz altı C'yi alsam da Assault'a, Assault alıyorum bu arada. Değinmeyi unuttum. Assault killstreaklerini pardon. M dört ile bence çok güzel bir kombinasyon oluyor bu Assault killstreakleri. Size de, size de bu klası oynamanızı öneririm.
Evet.
Eğer siz M dörtlü farklı bir şekilde oynuyorsanız lütfen yorumlara yazın ve videoyu beğenirseniz de çok seviniriz.
Evet, e, yorumlarınızı bekliyoruz tamamıyla. Mesaj da atabilirsiniz daha e, direkt bir şekilde bize ulaşmak için.
Evet.
Subscribe'larınızı, like'larınızı, dislike'larınızı hepsini bekliyoruz. Bize çok yardımcı olursunuz. Önerileriniz varsa da dediğim gibi.
Evet.
E, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.